Anahtar aramaya devam. Ay lan! Obunga geldi. Eyvah. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda gece üçte Obunga'nın oyununu oynayacağız. Obunga'yı zaten hepiniz biliyorsunuz. Bir önceki videomuzda Obunga'yı gece üçte görüntüler almıştık. Ve gerçekten başımıza korkunç şeyler gelmişti. Beni tehdit etmişti. Gerçekten ben çok şaşırmıştım biliyor musunuz? Arkadaşlar bugün de Obunga'nın oyununu bir oynayalım bakalım. Şu anda karşımda iki tane oyun var arkadaşlar. İkisini de telefonla oynayacağız. Sizler de oynayabilirsiniz. Ve bu video sizlerden tamı tamına iki like bekliyorum. Eğer ki iki like gelirse gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Neyse o zaman fazla bekletmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar şimdi oyunumuza girdik ve oyun açılıyor. Obunga Next Boot bu oyunun ismi arkadaşlar. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Şöyle sesini biraz kısalım ve başlayalım değil mi? Evet şöyle hemen play diyerek başlayalım bence arkadaşlar. Ve parking lot. Evet parking bölümünde oynayacağız. Park, otopark. Evet şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Burada yön tuşları var, tamam. Şu ne? Aa, bu yumruk. Bu neymiş? Bu ne? Aa silah var. Şu an silahım mı oldu benim? Bir dakika. Mermi almamız ge- gerekiyor galiba bu silah. Ha. Oğlum bu niye ölmüyor? Aa biz bunları mı patlatacağız? Oğlum o ne lan öyle? Gelme. Eyvah. Oğlum beni yakaladı ya. Bu nasıl bir şey böyle? Tekrar oynayacağım. Arkadaşlar gerçekten oyunu kontrol etmek zor biliyor musunuz? Hemen şöyle. Oğlum bir sürü var lan bunlardan. Lan koşma üstüme. Ya buraya seni yumruklayacağım. Hayır git buradan. Oğlum ya hemen ölüyoruz arkadaşlar. Şu silah almam lazım. Bak şurada bir tane silah var. Hadi lan. Heh. O öldü. Tamam. Abi bir sürü şey var. Ben şimdi bunların hangi birini şey yapacağım? Kendimi nasıl koruyacağım ben? Hadi gelin lan buraya. Aa öldü. İki can, iki canı varmış lan onun. Şöyle arkadaşlar oyuna iyi konsantre oldum şu an. Aa mermi bitti. Hayır. Oy. Lan öl. Son anda öldürdüm arkadaşlar. Oğlum mermi bitti galiba. Evet biraz da yumruğumuzu öldürelim değil mi? Aa burada mermi buldum. Ben silah yere mi attım acaba? Evet silahı nasıl alacağız şimdi? Tamam. Evet şarjörümüzü yeniledik arkadaşlar. Gelin buraya. Obunga gel. Eyvah yan bakıyor şu an bize. Yan bakarken saldıramıyoruz. Lan ha, önüne dön.
Ha, yan olduğunda arkadaşlar bizden kaçıyor. Önünü dönmesi gerekiyor her zaman. Oğlum çok küçük lan bunlar. Lan nasıl koşuyor? Lan yenilen. Vur. Oh be. Oğlum son anda öldürdüm ha. Canım çok az kaldı. Görüyor musunuz arkadaşlar, şu kırmızı olan benim canım. Evet, son bir kişi kaldı galiba. Hadi lan onu da öldüreyim. Bu ne lan, yerde bu. Evet, o ölü galiba. Evet, şurada biri vardı. Nerede lan o? Saklanmış bak, şurada bir yerdeydi. Oğlum inşallah onu öldürürüm. Evet, bu, burayı geçtik galiba arkadaşlar. Aha. Oğlum bir sürü kişi var burada. Öldü o. Tamam. Gelin lan buraya. Abi burada bir sürü kişi var. Eyvah. Evet, şarjörümüzü yeniledik hemen. Lan gelmeyin üstüme. Şurada şu gelecek gibi bak şu. Eyvah geliyor. Obunga geliyor şu an. Obunga geliyor. Obunga. Gel buraya. Lan. Abi. Mermim bitti ya. Gördünüz mü? Evet, bir daha oynayacağım. Ben gaza geldim arkadaşlar. Bu sefer seri oynayacağız bak, izleyin. Gel buraya. Lan ne oldu? Oy. Oğlum üçü bir anda sıkıştırdı beni. Yemin ederim bunlar çok zeki ya. Bakıyorlar ben çok hamle yapmıyorum. Hemen sıkıştırıyorlar. Ha? Lan birini öldürsem sonra geç geliyorlar. Ama öldüremezsem hepsi bir anda yüzüme çullanıyor. Eyvah, mermi bitti. Abi mermi bitti ya. Olacak iş değil yemin ederim. Son kez oynayacağız arkadaşlar ve bundan sonra diğer oyunumuza geçiyoruz. O da obunga oyunu arkadaşlar. Lan. Lan hadi. Mermi bitti ve öldük arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Obunga'nın diğer oyununa geçiyoruz. Arkadaşlar bu seferki Obunga'nın oyunun ismi Obunga Face Cheese. Evet, değişik bir oyun. Evet. Ekran döndürmemizi açalım veya şöyle tutalım telefonu. Evet. Bu nasıl bir oyunmuş arkadaşlar? Şöyle bakalım. Sol üstte K diyor. Yani anahtar sıfır diyor. Şu an sıfır tane anahtarımız var. Şu neymiş? Evet, ışık açılıyor kapanıyor. Şu ne? Canlar bakalım şöyle şuna basınca koşuyoruz galiba. Yo, bu ne yapıyor böyle? Çok değişik bir şey arkadaşlar. Şöyle tamam biz bir gezelim haritayı. Bakalım haritada neler var. Oğlum burası kapalı mı?
Evet buradan, evet tamam tamam. Kapalı sandım bir an. Arkadaşlar bakın bir sürü yol var. Oğlum bu ne lan böyle? Işığı kapattım. Şöyle şuradan gidelim. Abi oğlum ben nereye çıkacağım böyle? Sürekli çıkmaz sokaklara atıyor bizi. Şu açalım ışığımızı. Tamam. Şu an güzel bir yere çıkıyor gibiyiz arkadaşlar. Evet burası. Burayı gördük. Bura ne? Evet şimdi biz bu anahtarları mı toplayacağız acaba? Evet nereden gidelim? Sanki her yer aynı yere gidiyor gibi geliyor bana. Aa burada bir şey buldum. Bu neymiş? Ha ışık lan bu. Yemin ediyorum bir şey buldum sandım ya. Evet bak ben bir şey bir şeyler bulmak istiyorum artık. Böyle boş boş gezmek istemiyorum. Arkadaşlar görüyor musunuz şu anda nereye gidiyoruz hiçbir şekilde bilmiyorum. Anlam veremiyorum. Çok karışık bir oyun. Evet. Tüm yollar aynı yere mi çıkıyor ya? Vallahi kafayı yiyeceğim ha. <laughs> Neyse. Devam edeceğiz oğlum. Onu bulana kadar devam. Bir şeyler bulmak istiyorum artık. Abi sanki hep aynı yerden gidiyor gibi geliyor ha. Şuna baksanıza. Oğlum artık gün yüzünü görmek istiyorum. Şu ışıkları bir açın. Ah anahtar bulduk. Lan vallahi yemin ediyorum hiç umudum yok daha. O ne? Lan niye alamıyoruz biz bunu? Ha şöyle. Tamam bir tane anahtarımız oldu. Evet şimdi daha ne yapacağız? Yeter bir tane anahtar buldum. Daha ne istiyorsunuz? Arkadaşlar bize bu anahtarları niye bulduruyorlar acaba? Merak ediyorum. Şöyle koşayım mı? Evet neyse. Anahtar aramaya devam. Ay lan! Obunga geldi. Eyvah. Abi ya bu obungadan kaçmak çok zor ya. Ben bu Obunga'nın geleceğini hiç be- beklemiyordum. You lost diyor. Kaybettin diyor. Tekrar girelim mi arkadaşlar? Oğlum bu obunga nereden çıktı? Lan Obunga'nın geleceğini hiç tahmin edemedim. Aslında etmeliydim. Çünkü bu Obunga'nın oyunu. Değil mi canlar? Evet anahtar tekrardan sıfır. Ben şimdi bu anahtarı tekrardan nasıl bulacağım? Ben yanlışlıkla bulmuştum orayı. orayı. Yanlışlıkla gittim oraya biliyor musunuz? <laughs> Şimdi aklıma gelmiyor aynı yer. Evet neyse. O anahtarı bulacağım. Obungadan da kaçacağım. Ama az önce obunga bizi sıkıştırdı kenara. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Tam köşedeydim. Kaçacak yerim yoktu. Ve Obunga'ya yakalanmış olduk. Burası ne böyle? Buradan bir şey yapamıyoruz değil mi? Burası kapalı. Kesin oradan sadece obunga geçebiliyor. Ulan obunga. Neyse şuradan. Şurada kesin yol yok gibi ha. Evet yol yok. Vallahi bak ben bu oyun oynarken benim kafam gitti biliyor musunuz arkadaşlar? Lan yemin ediyorum başım döndü ha. Sürekli aynı yerlerden geçiyor gibi hissediyorum kendimi. Allah'ım ya. Ben niye sürekli çıkmaz sokağa çıkıyorum? Keşke bu da şey gibi olsaydı ya. Ee, arka odalar gibi olsaydı arkadaşlar. Arka odalarda tüm odalar başka bir yere çıkıyor. Ama bu, burada bazı yerler kapalı olabiliyor. Değil mi? Şöyle bakalım burası kapalı. Şuradan gidiyoruz. Evet şu an bulacağız. Eyvah burada kapalı. Obunga acaba biz anahtarı aldıktan sonra mı gelmeye başlıyor?
Ama az önce yemin ediyorum korktum ya Obunga'yı karşımda görünce. Obunga bizim seslerimizi dinliyordur ha şu an. Ses duyuyorum. Ses geliyor bir yerden. Ya oğlum biz sürekli aynı yerlere mi gidiyoruz? Bu anahtarı ben bulamayacak mıyım acaba? Oğlum nerede bu? Neredesin anahtar? Seni bu... Aa, orada bir ışık gibi bir şey gördüm sanki. Yok lan. Dur kendi ışığımı kapatıyorum. Obungadan saklanabiliriz belki bu ışığı kapatmam sayesinde. Değil mi? Bak bak. Işığı bir açıyoruz her yer aydınlık oluyor. Allah Allah. Nerede bu anahtar? Bu anahtar hep sıfırda mı kalacak? Lan oyuna bir şeyler oluyor. Lan oğlum yemin ederim oyuna bir şeyler. Oğlum bu ne lan böyle? Lan. Lan oyuna bir şeyler oluyor. Kapat şu oyunu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Oyuna bir şeyler oldu. Telefon şu anda dondu, açılmıyor. Şuna bakar mısınız? Telefon niye açılmıyor? Bozuldu galiba. Oğlum telefonuma ne oldu? Arkadaşlar telefon hacklendi gibi bir şey oldu. Cızıt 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 falan etti. Bir şey anlayamadım ben. Neyse o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Video beğenmeyi unutmayınız. Eğer ki bu video güzel bir like gelirse Obunga'nın peşini bırakmayacağım arkadaşlar. Obunga ile WhatsApp'tan konuşmamı da istiyorsanız mutlaka videoyu beğenin. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Burak Memiş kalın ve bay bay.